Kamusal ve açık alanlarda ilaçlama yapmakla görevliyiz. Bizim amaçlarımız karasinek, işte lavrasit, sivrisinek, kara böcek gibi kaldırımlarda, konteynerlarda, dere kenarlarında, otoparklarda, yeşil alanlarda, kamusal alanlarda devamlı böyle 365 gün çalışmaktayız.
Gün içerisinde gelen vatandaşımızdan gelen taleplerimizi, ilaçlama, dezenfeksiyon ve kemirgenle alakalı mücadelelerimizi kamusal alanlarda ve açık alanlarda ekiplerimizin özverili çalışmasıyla birlikte yapmaktayız.
Gece çalışmalarımızda 16 mahallemizin her birine haftada 2 sefer müdahale etmekteyiz. Vatandaşımızın bize gelen talebi doğrultusunda gidip gittiğimiz yerlerde müdahalemizi yapıyoruz.
Gündüz ise yaz aylarında dere kenarlarında, birikmiş su kanallarında, su birikintilerinde ise sivrisinek granül larvası çalışması yapmaktayız. Çalışmalarımız bu şekilde devam etmekte olup gelen şikayet ve talepleri en iyi şekilde değerlendirerek Esenler halkına en iyi şekilde hizmet vermekteyiz.